Hande Fırat, canavar geri mi döndü? Tarihe şöyle bir dönüp baktığımızda büyük krizler zamanında 3 haneli rakamlara çıktığını biliyoruz. Örneğin 1980'de %115.6'yı, 1994'te %125.5'i gördü. Canavar ismi ise kendisine daha yakın tarihte takıldı. 90'ların ortasından 2000'lerin başına kadar haberlerde bile enflasyon canavarı ifadesi kullanılır oldu. Özellikle de 2001 ekonomik krizinde. Kısaca hatırlayacak olursak, 19 Şubat 2001 tarihinde dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le yine dönemin Başbakanı Bülent Ecevit arasında anayasa kitapçığı fırlatılmasıyla patlayan ekonomik kriz. O yıl tüketici enflasyonu %68.5'ti. Uygulanmaya başlanan güçlü ekonomiye geçiş programı, IMF'ye sunulan niyet mektuplarıyla fiyat istikrarı politikasına devam edileceği ve enflasyon hedeflemesi stratejisinin uygulanabileceği, ekonomik koşulların en kısa sürede sağlanacağının beyan edilmesi ve seçimlerde iktidarın değişmesiyle ekonomide çok yol kat edildi. Sadece tüketici enflasyonu açısından AK Parti iktidarındaki rakamlar şöyle oldu. Yıl 2002 %29.7, 2003 18.4, 2004 9.3, 2005 7.72, 2006 9.65, 2007 8.39, 2008 10.06, 2009 6.53, 2010 6.4, 2011 10.45, 2012 6.16, 2013 7.4, 2014 8.17, 2015 8.81, 2016 8.53, 2017 11.92, 2018 20.3, 2019 11.84, 2020 14.6. AK Parti'nin özellikle 2018 öncesinde meydanlarda kullandığı argümanların başında enflasyonu tek haneye indirdik geliyordu. 20 yılın ardından nasıl bir tablo var? Artık 20 yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. İlk kez enflasyon rakamları yıllık %36.08 ile AK Parti iktidarındaki en yüksek seviyeye ulaştı. Üretici fiyatlarında ise %79.89 oldu. Doğal olarak bu rakamlar canavar geri mi döndü ve nasıl yeniden gönderilecek sorusunu da beraberinde getirdi. Önce tespitleri sıralayalım. Sadece Türkiye'de değil, dünyada büyük ekonomilerde bile çok daha düşük rakamlarla da olsa enflasyon yükseliyor. Darbe girişiminin ardından salgının da tüm ekonomilerde ciddi hasar yarattığı bir gerçek. Türkiye, güven ve istikrarı sağlayacak kendi ödevlerini zamanında yapmadı. Yapısal reformlar, adalet alanında atılması gereken adımlar ve bu gibi. Tüm dünyada ekonomik sıkıntılar sürerken Türkiye yeni bir ekonomik modeli uygulamaya soktu. Kurun en yüksek olduğu Aralık ayında ihracat %32.9'luk artışla 225 milyar 368 milyon dolara ulaştı. Ancak ihracatın ithalata bağımlı olması nedeniyle dış ticaret açığı kapanmadı. İktidar çalışanı enflasyona ezdirmeyeceğini söyledi. Ancak yeni yılın ilk gününe yüksek zamlar damgasını vurdu.
Üretici enflasyonu %79.89 olduğu için, enerji ve ulaşıma zam yapıldığı için iğneden ipliğe yeni zamların yolda olduğunu da söylemek yanlış olmayacak. Bu durumda çalışana verilen zamların da güncellenmesi gerekecek. Bundan sonrası. Türkiye ekonomik açıdan zor bir dönemden geçiyor. Hükümetin yeni ekonomik politikasının başarıya ulaşması, vatandaşın refah payının artması hepimizin yüzünü güldürür. Ekonomi, siyaset ve seçim birbiriyle ilintili kavramlardır. Türkiye bir aksilik olmazsa 2023 yılında seçime gidecek. İktidarın temel amacı bu tarihe kadar ekonomideki sorunları çözmek ve vatandaşın yüzünü güldürmek. Bu kapsamda önümüzdeki süreçte de ekonomi, siyasetin ana gündemi olmaya devam edecek. Bu nedenle akıllardaki bazı soruları da paylaşmak isterim. İktidar yeni ekonomi politikasını güçlendirecek mi? Güçlendirmek için başka hangi adımları atacak? Güven ve istikrarı sağlamak için atılacak adımlar neler? Enflasyonla mücadele için başka yöntemlere başvurulacak mı? Yapısal reformlar başta olmak üzere atılacak adımlarla ilgili bir takvim açıklanacak mı?